Deliye her gün bayram ya, gazeteciler için de senede iki defa bayram. Kurban Bayramı'nda, Bayram Gazetesi'ni sabah akşam çıkarmak üzere, Ankara Gazeteciler Cemiyeti yel yepel olmuş. Sabah nüshasını, Nihat Subaşı çıkaracak, akşam nüshasını da Fethi Giray. Nihat Subaşı, lütfetti, bana dedi ki, şu bizim bayram nüshamıza bir iki yazı ver de, biraz para kazan. Yazı ne olsun, ne olursa olsun, ötesine karışma. Pekala, düşündük taşındık. Matbuat hayatımıza ait, üç beş hatıramızı yazalım dedik. Nitekim de yazdık. Zülfü yâre dokunur kaydı ile bunlar neşredilmedi. Meğer Subaşı, yazı işleri müdürüymüş ama, yazıları yayınlamada yetkili değilmiş. Bunu da sonradan öğrendik. Yalnız sağ olsunlar, bana şu minnacık kitabı yazmak fırsatını verdiler. Küsen olacak, alınan olacak. Ne yapan? Ön sözden. Linotip, tek seferlik kullanım için, sıcak metalden harf satırları döken dizgi sistemidir. Makinenin adı, tüm metal harf satırının aynı anda üretilmesinden dolayı, İngilizce line, yani satır ve İngilizce type, yani harf veya yazı kelimelerinin birleşiminden türetilen, linotype veya linotiptir. Bu yöntem, elle dizgi yapılan tipo baskı sistemine göre ciddi bir gelişmedir. bin sekiz yüz yetmiş ikide, Amerika Birleşik Devletleri'ne göç eden Alman saat ustası, Ottmar Mergenthaler, hızlı bir dizgi yöntemi arayışı içinde olan James O'Clephant ve ortağı Charles T. Moore ile tanıştığında sene, bin sekiz yüz yetmiş altıdır. bin sekiz yüz seksen dörte gelindiğinde, matris adı verilen metalik harf kalıplarını bir araya getirme ve bunlara erimiş metal dökme işlemini tek bir makinede birleştirme fikrini ortaya atarlar. İlk deneme, bu fikrin mümkün olduğunu kanıtlar ve yeni bir şirket kurulur. Başlangıçta Mergenthaler Linotype Company, satır döküm makinelerini üreten tek şirketti. Mergenthaler buluşunu ilerleterek bağımsız matris makinesi fikrini daha da geliştirdi. Temmuz bin sekiz yüz seksen altıda ticari olarak kullanılan ilk linotip, New York Tribune'ün matbaa ofisine kuruldu. Linotip, on dokuzuncu yüzyılın sonlarından bin dokuz yüz yetmişlere ve bin dokuz yüz seksenlere kadar gazeteler, dergiler ve posterler için dizginin, özellikle de küçük boyutlu gövde metinlerinin temel dayanaklarından biri haline geldi. Zamanla, yerini büyük ölçüde fotodizgi ve dijital dizgi aldı. Fotoğrafta görülen el presi, bin dokuz yüz altmış üç ila bin dokuz yüz altmış dört yıllarında, Özendim Matbaası'nın siparişi üzerine, Barbaros Teknik Makine Sanayi tarafından tümüyle yerli yapım olarak üretilmiştir. Cihaz, bin dokuz yüz seksen yılına kadar aktif olarak kullanılmıştır. Sonraki dönemlerde, Özendim Matbaası bünyesinde bulunan maşalı baskı makinesinin ve sallama pedalın daha yoğun kullanılması sonucunda, nadiren kartvizit baskılarında kullanılmıştır.
iki binli yıllarda hemen hiç kullanılmayan cihaz, zaman içinde atıl hale gelmiştir. Cihaz, iki bin yirmi bir yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi tarafından desteklenen temel baskı sistemlerinden tipo baskının, Türkiye'de günümüze ulaşan materyallerinin tespiti, kazanımı ve günümüz teknolojilerinden yararlanılarak uzaktan eğitim ortamına aktarılması başlıklı bilimsel araştırma projesi kapsamında, Grafik Tasarım Bölümü baskı atölyesine yerleştirilmiştir. Aynı yıl, A dört offset bünyesinde, Sayın Alparslan Baloğlu ve Sayın Yaşar Altınöz tarafından restore edilen cihaz, yeniden kullanılabilir hale gelmiştir. Günümüzde halen, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Grafik Tasarım Bölümü Baskı Atölyesi'nde, tipo baskı dersi öğrencilerince aktif olarak kullanılmaktadır. Bu cihaz, iki bin on yedi yılında, Profesör Ayşegül İzer'in yürütücülüğünde yapılan ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, Bilimsel Araştırma Projeleri Birimi tarafından desteklenmiş olan, Türkiye Grafik Tasarım Tarihinde, Letterpress, tipo baskının kullanımı ve grafik tasarım eğitimindeki yeri başlıklı bilimsel araştırma projesi kapsamında, Ankara'da bulunan Anadolu Hurufat'tan satın alınarak, Grafik Tasarım Bölümü Baskı Atölyesi'ne kazandırılmıştır. Richmond and Backus Company, on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Detroit kentinde faaliyet gösteren bir yayıneviydi. Fotoğrafta yayınevinin baskı atölyesi görülüyor. Fotoğrafın orijinali Amerikan Kongre Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. yirminci yüzyılın ilk yarısında, İstanbul'da yerli ve yabancı pek çok yayını basan, aynı zamanda kırtasiyecilikle de meşgul olan Alexander, Aleko ile kardeşi Dimitri Çituri, Çituri biraderler olarak bilinirlerdi. Çituri ailesi, Meşrutiyet Caddesi'nin, Kıblelizade Sokak ile buluştuğu köşedeki binanın sahibiydi. yirminci yüzyılın başlarında Çituri Apartmanı olarak anılan bu bina, eski Dekügis evinin, yani bugünkü Galata Antik Oteli'nde tam karşısındadır. Ancak Çituriler, özellikle Çituri Biraderler Basımevi adını taşıyan matbaaları ile biliniyorlardı. Çituri Biraderler, bu matbaada dönemin pek çok yabancı dildeki yayını gibi, İstanbul'un ilk kapsamlı turistik rehberlerinden olan The Tourists, İstanbul bin dokuz yüz elli üç isimli kitabı da basmıştı. bin dokuz yüz ellilerde Fethi Naci, Metin Özek, Arif Damar, Şükran Kurdakul gibi dönemin genç edebiyatçı ve yazarlarınca çıkarılan Yeryüzü dergisi de Çiturilerin matbaasında bastığı yayınlar arasındandır. Çituriler bir dönem, Pera'daki ticari fırsatları da değerlendirmek istemiş ve bu amaçla, İstiklal Caddesi üzerinde eski Çiçekçi Sokağı köşesindeki eczaneyi devralarak burada kırtasiye işletmeye başlamıştır. Bu mekan günümüzde Odakule İş Merkezi'nin karşısında yer almaktadır.
Osmanlı Devleti, on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında, pazarını dünya ekonomisine ve yabancı sermayeye açmıştı. Avrupa sermayesi ve iş dünyası ile birlikte, binlerce Avrupalı göçmen işçi, iş aramak üzere imparatorluğun en büyük şehri İstanbul'a gelmeye başladı. bin sekiz yüz kırk yılında İstanbul'a gelen Dalmaçyalı Antonio Zeliç'in hikayesi, Avrupalı göçmenlerin rüyalarının gerçeğe dönüşme hikayesine güzel bir örnek teşkil eder. Zeliç, İstanbul'a gelişinin ardından Osmanlı İmparatorluğu'nda türünün ilk örneği olan, Fransız Henri Cayol'un litografi matbaasında iş buldu. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Zeliç and Sons adlı kendi litografi matbaasını açtı. Zeliç ailesinde matbaacılık babadan oğula devam etti. Antoine Zeliç'in oğlu Gregory Zeliç, litografinin keşfinin yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla bin sekiz yüz doksan beşte, litografiye ilişkin tarihi bildiri ve Türkiye'ye girişinin kökenleri adıyla bir risale yayımladı. bin sekiz yüz doksanda ölen Zeliç'in matbaası gelişimini ikinci Abdülhamid dönemine kadar sürdürdü. Zeliç, ürünlerinin yüksek kalitesi ve hepsinden önemlisi kartpostallar ve posterler sayesinde tanındı. En büyük başarıları ise bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Türk Lirası banknotlarının basılmasıydı. Zeliçler başarıları ve hizmetlerinden dolayı aralarında Papa, Pers Şahı ve Sırp Kralı'nın verdiği madalyalar da bulunan birçok Osmanlı ve uluslararası ödül aldı. Teknolojinin Osmanlı Devleti'ne aktarılması, Avrupalı göçmenlerin en önemli rollerinden biriydi. Özellikle Abdülhamid döneminde zaman zaman yaşanan devlet baskılarına rağmen Zeliç ailesi, Batı'dan ithal edilen yeni teknolojilerden biri olan taş baskı sanatına hakim olması sayesinde işini geliştirmeyi başardı. Ancak bin dokuz yüz yirmili ve bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Avrupalı göçmenleri cezbeden koşullar değişti. Böylece Zeliç ailesi, yavaş yavaş işi bıraktı ve sonunda ün kazandığı şehri terk etti. Emin Barın, hattat ve cilt sanatçısı Hafız Mehmet Tevfik Efendi'nin oğlu olarak iki Haziran bin dokuz yüz on üçte Bolu'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladıktan sonra İstanbul'a gitti. bin dokuz yüz otuz ikide İstanbul Muallim Mektebi'nden, bin dokuz yüz otuz altıda Ankara Gazi Terbiye Enstitüsü Resim İş Bölümünden mezun oldu. Kamil Akdik ve Necmeddin Okyay'dan hat dersleri aldı. bin dokuz yüz otuz yedide, hat ve cilt alanında eğitim alma amacıyla Almanya'ya gönderildi. Almanya'da hazırladığı Olimpiyat kitabı ile Hamburg Kitap Sergisi'nde birincilik ödülü kazandı. bin dokuz yüz otuz dokuzda Leipzig'deki Kitapçılık ve Sanat Akademisi'ne giderek Timon ve Spemann'dan yazı, Weimler'den kitap ciltçiliği dersleri aldı. bin dokuz yüz kırk üçte Türkiye'ye döndü. İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde açtığı hat ve cilt sergisinin ardından, akademinin Dekoratif Sanatlar Bölümünün akademik kadrosuna katıldı. Anıtkabir'in anıt mezar tören meydanına bakan cephesinin sol tarafındaki gençliğe hitabe ile sağ tarafındaki onuncu yıl nutku metinlerini, taş kabartma üzerine altın varakla yazdı.
Galata Kulesi'nin güneye bakan cephesinin dış tarafının zemin katı hizasındaki kısmında yer alan ve İstanbul Fethi Derneği'nin girişimi sonrasında, İstanbul'un fethinin beş yüzüncü yıl dönümüne denk gelen bin dokuz yüz elli üç yılında asılan levhayı hazırladı. bin dokuz yüz elli sekizde, Fatih Divanı kitap cildiyle Uluslararası Brüksel sergisinde birincilik ödülünün sahibi oldu. bin dokuz yüz altmış dokuzda, Gulbenkian Vakfı'nın çağrısıyla Lizbon'a giderek, su baskınından zarar gören bazı Türk İslam eserlerinin restorasyon çalışmalarında görev aldı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Dublin Sanat Akademisi'nde, bin dokuz yüz seksen üçte Paris'te UNESCO Genel Merkezi'nde, bin dokuz yüz seksen beşte Münster'de Hat Sergisi, bin dokuz yüz seksen altıda İslam Kültür Merkezi'nde ikinci kez cilt sergisi açtı. bin dokuz yüz seksen üçte emekliye ayrılan Barın, bin dokuz yüz seksen dörtte Ya Rahim adlı çalışmasıyla sanat alanı süsleme dalında Türkiye İş Bankası Büyük Ödülünü kazandı. Barın, bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da vefat etti.